Sevgili öğrenciler merhabalar, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. Matsev Yayınları sekizinci sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Üslü ifadeler bölümünün yedinci testindeyiz. Bu videomuzda bu testin çözümlerini yapacağız. Diğer testlerin çözümlerine açıklama kısmındaki linklerden ya da sağ üst köşede görünen kartlardan ulaşabilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. Satır ve sütundaki sayıların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre A sayısı kaçtır diye soruluyor. Burada yapmamız gereken ilk satırdaki sayıları çarpmak olacak. Hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazarsak ikinin karesinin sekizinci kuvvetinden iki üzeri on altı burası. ikinin üçüncü kuvvetinin altıncı kuvvetinden iki üzeri on sekiz burası. Bu satırın çarpımı tabanlar eşit, üstler on, on altı daha yirmi altı, on sekiz daha kırk dört olur. O halde yukarıdan aşağıya da iki üzeri kırk dört elde etmeye çalışmalıyız. iki üzeri yirmi dört var çarpı iki üzeri on altı var. Bunların çarpımı iki üzeri kırk ediyor zaten. O zaman buraya iki üzeri dört kalıyor ki tabanlar eşit üstler toplanır kuralından iki üzeri kırk dört olsun. A sayısı soruluyor. iki üzeri dört yani değeri on altı olacak. Geçtik ikinci soruya. Bir ildeki tüm okullarda öğrencilerin her birine üçer tane kitap hediye edilmek istenmektedir. Dağıtılacak kitap sayısını hesaplamak için aşağıdaki bilgilerden faydalanıyor. Bu ilde iki yüz kırk üç tane okul var. Şimdi her birine üçer kitap dağıtılacak. iki yüz kırk üç tane okul var. Bu iki yüz kırk üç okulu üçün kuvveti şeklinde yazabilirsiniz. üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç ediyor. Her okulda ortalama seksen bir tane sınıf var. seksen bir de üç üzeri dört demek. Her sınıfta ortalama yirmi yedi öğrenci var. Bu da üç üzeri üç demek. O zaman üç üzeri beş tane okul vardı. Sınıf sayısını bulmak için üç üzeri dört ile çarptık. Bu sınıf sayısı. Her sınıfta üç üzeri üç tane öğrenci vardı. Bunu da çarptık. Öğrenci sayısı. Her öğrenciye de üç tane kitap hediye edilecekti. Çarpı üç. Bu da kitap sayısı olacak. Tabanlar eşit, üstler toplanır. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki. Burada gizli bir var. on üç. O zaman cevabımız üç üzeri on üç olacak. Yani B şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Şekildeki altmış dört karelik satranç tahtasının ilk karesine altmış dört tane pirinç koyan Sidelya daha sonraki her kareye bir önceki kareye koyduğu pirinç sayısının üç kat fazlası kadar pirinç koyarak tüm kareleri pirinç ile dolduruyor. altmış dördüncü kareye koyduğu pirinç kaç tanedir denmiş. üç kat fazlası. Bir kat var. üç kat fazlası deyince toplam dört katını koyduğunu anlamamız gerekir. Birinci kareye altmış dört tane koymuştu. altmış dört için ikinin altıncı kuvveti diyebiliriz. ikinin altıncı kuvveti. dört katı ikinin altıncı kuvvetinin dört katı, yani iki üzeri iki ile çarpımı demek. Tabanlar eşit, üstler toplanır kuralına göre iki üzeri sekiz. Burası yine üstler iki üzeri sekizin dört katı, yani iki üzeri iki katından iki üzeri on olacak. Dikkat ederseniz üstler ikişer ikişer artıyor. Birinci kare ile altmış dördüncü kare arasında kaç defa artış olacak? altmış dörtten bir çıkartıyoruz. altmış üç kez artış olacak. Her seferinde iki artıyordu. altmış üç çarpı ikiden yüz yirmi altı artacak. İlk üssümüz iki üzeri altı idi. altıyı yüz yirmi altı arttırırsak yüz otuz iki olur. Cevabımız iki üzeri yüz otuz iki, yani B şıkkı. Geçiyoruz dördüncü soruya. Tekrarlı çarpma ve tekrarlı toplama verilmiş. A sayısı on altı tane üçgen üzeri üçgen demek çarpımı. O zaman A sayısı üçgen üzeri on altı. B sayısı ise on altı tane üçgenin toplamı olduğu için on altı çarpı üçgen olacak. Bu ikisinin birbirine bölümü iki üzeri kırk bir olarak verilmiş. Burada yapmamız gereken ilk şey nedir derseniz şudur. Burası üçgen üzeri bir. Tabanlar eşit, üstler çıkarılır bölme işleminde on altıdan bir çıktı on beş. Üçgen üzeri on beş bölü on altı vardı. Bu iki üzeri dört demek. Yukarıya çıkarttığımızda iki üzeri eksi dört olacak. Ters çevirdiğimizde üst işaret değiştiriyordu. Eşittir iki üzeri kırk bir. Buradaki iki yüz, iki üzeri eksi dört diğer tarafa bölü olarak geçince üst işaret değiştirmiş olacak. Yani üçgen üzeri on beş eşittir iki üzeri kırk bir çarpı iki üzeri dört olacak. Yani iki üzeri kırk beş. Biz iki üzeri kırk beş işimize yaramıyor. Ne yarıyor bizim? Üzeri on beş olması işimize yarıyor. kırk beşi üçe bölmeliyiz o zaman. Bunu iki üzeri üçün on beşinci kuvveti olarak yazmalıyım ki iki üzeri üç sekiz olsun. sekiz üzeri on beş eşittir üçgen üzeri on beş. Üstler eşit olduğuna göre tabanlar da eşit olacak. Üçgen eşittir sekiz. Beşinci soruya gel-, geldik. Leyla'ların sınıfı haftada iki saat bilim uygulamaları dersi almaktadır. Bu derste öğretmen sınıftaki her bir öğrenciye laboratuvarda hücre bölünmelerini gözlemlemek ve incelemek için bir hücre vermiştir. Öğretmenlerin, öğretmenleri bu hücrenin on beş dakikada bir ikiye bölündüğünü söylemiştir. Öğretmeni Leyla'ya iki saat sonunda hücre sayısının kaç olduğunu sorduğunda Leyla'nın vereceği cevap aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Şimdi burada iki saat sonunda iki saat nedir? iki çarpı altmıştan yüz yirmi dakikadır. on beş dakikada bir ikiye bölünüyordu. yüz yirminin içinde kaç tane on beş dakika var bunu bulacağız. sekiz tane on beş dakika var. O zaman başlangıçta bir tane hücre vermişti. Yani iki üzeri sıfırdı. Bir tane on beş dakika geçince iki tane hücre oldu. Yani iki üzeri bir. iki tane on beş dakika geçince dört tane oldu. Yani iki üzeri iki. üç tane on beş dakika geçince sekiz tane oldu. Yani iki üzeri üç. Kaç tane on beş dakika geçerse ikinin kuvveti şeklinde yazılacak. sekiz tane on beş dakika geçeceğini bulmuştuk. O zaman vereceği cevap iki üzeri sekiz olur. Yani C şıkkı. Geçiyoruz altıncı sorumuza. Çarpma bölme kuralları verilmiş. Çemberler ve okların yer aldığı oyunda çarpma, bölme işlemleri aşağıdaki gibi belirtilen oklar yönünde hesap yapılıyor. Elde edilen sonuç ok yönündeki çembere yazılıyor. Yukarıda verilen şekle göre B çarpı C nedir diye sorulmuş. B ile C'yi bulmamız isteniyor. Bakıyoruz şimdi. A'nın üç katı alınacak. Sonra dokuza bölünecek. Sonra dokuz üzeri dört bulunacak. dokuza bölünce dokuz üzeri dört buluyorsak dokuzun üssü bir. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır kuralından burası dokuz üzeri beş olmalı ki dokuz üzeri beşi dokuz üzeri bire böldüğümüzde dokuz üzeri dört olsun. üç ile çarpınca dokuz üzeri beş oluyor. Bunu da üç tabanında yazalım o zaman. üçün karesinin beşinci kuvvetinden üç üzeri on olacak burası. A ile üç üzeri biri çarptığımızda üç üzeri on oluyorsa A'nın burada üç üzeri dokuz olması gerekir. Tabanlar eşitse üstler toplanır kuralından. A yerine üç üzeri dokuz yazdık. Şu kuvvet biraz daha yukarı yazalım. A yerine üç üzeri dokuz yazdık. Burası üçün karesinin dördüncü kuvvetinden üç üzeri sekizdir. üç üzeri dokuz olması için B'nin üç üzeri bir olması gerekir. üç üzeri dokuzu dokuza yani üç üzeri ikiye bölersek tabanlar eşit üstler çıkarılır kuralından burası üç üzeri yedi olur. üç üzeri yedi ile neyi çarparsak üç üzeri dokuz olur? Tabii ki üç üzeri ikiyi. O zaman B sayısını üç üzeri birden üç bulduk. C sayısını üç üzeri ikiden dokuz bulduk. Bize B çarpı C soruluyor. üç çarpı dokuzdan cevabımız yirmi yedi olacak. Yani D şıkkı.
Geçelim yedinci soruya. Telgraf aracında kullanılan Morse alfabesinde nokta, çizgi olmak üzere iki tür işaret vardır. Nokta sıfır ve çizgi bir ile gösterilmektedir. doksan dört sayısı bir çarpı üç üzeri sıfır, bir çarpı üç üzeri bir, bir çarpı üç üzeri iki, sıfır çarpı üç üzeri üç, bir çarpı üç üzeri dört toplamları doksan dört olarak verilmiş. Buradaki bir, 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 sıfır, bir nedir? bir, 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 sıfır, bir şeklinde. Katsayıları yani üçün kuvvetinin katsayıları olacak. otuz yedi için ne lazım? Bunu düşünelim. otuz yedinin içinde yirmi yedi var. Yani üç üzeri üçün üç üzeri üçten bir tane var. O zaman bir çarpı üç üzeri üç diyeceğiz. otuz yediden yirmi yediyi çıkarttığımız zaman ne kalıyor? on. onun içinde üç üzeri iki de var. O zaman bir çarpı üç üzeri iki de diyeceğiz. ondan üç üzeri iki dokuz olduğu için dokuzu çıkarttık. bir kaldı. üç üzeri bir yani üç birin içinde yok. O yüzden buraya sıfır koyduk. Ve bir. üç üzeri sıfırdan bir tane olacak demektir. Bunu da koyduk. Şimdi katsayılarına bakalım. bir, sıfır, bir, bir. bir, sıfır, bir, bir. Neydi? Nokta ve sıfırdı. Çizgi ise birdi. O zaman çizgi, nokta, çizgi, çizgi şeklinde olmalı. Nokta, çizgi, çizgi burada. Cevabımız C şıkkı. sekizinci soruya geldik. Güneşe olan uzaklıklarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı nedir denmiş. Onun kuvvetleriyle verilen sayılarda katsayılar eşitleniyorsa katsayıları eşitleyeceğiz. Katsayılar eşitlenmiyorsa kuvvetleri eşitlemeye çalışacağız. Bunları virgülden kurtaralım. üç basamak var virgülden sonra. üç basamak sağa kaydırırsak yüz yirmi altı, kuvveti üç azaltacağız. on üzeri altı. Bunu on üzeri altı yapmak için basamak sayısını bir azaltmalıyız. Yanında iki sıfır vardı. Bir tanesini sildik. on üzeri altı oldu bu da. Bunu on altı, on üzeri altı yapmak için, yani küçültmek için katsayıyı büyütmeliyiz. iki basamak kaydıracağız. on beş virgül iki idi. Bir basamak kaydırınca yüz elli iki, bir basamak daha kaydırınca bin beş yüz yirmi çarpı on üzeri altı oldu. Küçükten diyor. Hepsi on üzeri altı. En küçük yüz yirmi altı yani B ile başlayacağız. Küçüktür. Sonra bin beş yüz yirmi geliyor yani C. Ve son olarak bin beş yüz yetmiş A geliyor. B, C, A şeklinde sıralanacak. Cevabımız A şıkkı.
Bir bakteri kültürü şekilde gösterildiği gibi her adımda iki parçaya bölünüyor. Üçüncü adım sonunda sekiz tane bakteri elde ediliyor. Bu bakteri kültürü her adımda iki yerine üç parçaya bölünseydi beşinci adımın sonunda kaç bakteri elde edilirdi diye sorulmuş. Şimdi şöyle üçüncü adımda, üçüncü adımda sekiz tane bakteri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki üzeri üç. Üçüncü adımda iki üzeri üç. İkinci adım o zaman iki üzeri iki ve birinci adım iki üzeri bir. Burası da başlangıç sayılacak. iki yerine üç olsaydı o zaman burası üç üzeri bir, burası üç üzeri iki, burası üç üzeri üç olacaktı ama bize beşinci adım soruluyor. beşinci adım sorulduğu için üç üzeri beş olacaktı. üç üzeri beşin değeri kaçtır? üç çarpı üç dokuz, çarpı üç yirmi yedi, çarpı üç seksen bir ve çarpı üç iki yüz kırk üç. Cevabımız C şıkkı oluyor. Bu soruyla bu testimizin çözümlerini de bitirmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.